Dünyayı etkileyen, Türkiye'mizi, ülkemizi etkileyen, başkentimizi Ankara'mızı da çok derinden etkileyen koronavirüs salgınıyla karşı karşıyayız. Salgının ilk gününden itibaren biz tedbirlerimizi almaya başladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın talimatları doğrultusunda. Nasıl tedbirler aldık? Ee, öncelikle şu bilinmesi gerekir ki e, salgın hastalık başladıktan sonra derinden etkilediği iki kesim var. Birincisi sağlık camiası, yani doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımız. Bundan sonraki kalan kısmı da vefattan sonra da mezarlıkları ve belediyeyi ilgilenen kısım var. Çünkü e, vefattan sonra hemen mecburen biz almak zorundayız. Definlerini biz yapmak zorundayız. Biz bununla alakalı ne yaptık tedbir olarak? İlk önce Alo yüz seksen sekiz cenaze hizmetleri araçlarımızdan iki tanesini sadece biz koronavirüs salgınından vefat eden vatandaşlarımız için ayırdık. Bunun günlük dezenfektanını yaptırdık. Ee, bu araçları kullanan altı tane şoförü ayrı özellikle belirledik. Ee, taşıyıcılarımızı ayrı özellikle belirledik. Bunların e, maskesi, robot bir şekilde e, e, gözlüğü, eldiveni, her şeyle beraber tam donanımlı olarak e, vatandaşlarımıza hizmet etmeye çalıştık. Daha sonra Mamak Ortaköy mezarlığımızda bir e, alanı sadece e, biz koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızla alakalı ayırdık. Çünkü Mamak Ortaköy'deki mezarlığımızın bir kısmını, yani gasilhanenin bir kısmını e, sadece koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımız için ayırdık. Vatandaşlarımızı da içeri almadık. Bütün işlemlerimizi kendimiz yaptık. Yine burada gasilhanemiz, morgumuz her şeyle beraber sadece bunlara tahsis edilmiş oldu. Yapılan her işlemden sonra, her cenazeden sonra gerek gassallarımız, gerek taşıyıcılarımız, gerek onları defin yapan imamlarımız, görevlilerimiz, şoförlerimiz hepsi e, eldivenlerini, tulumlarını her şeyle beraber değiştirerek dezenfektanlarını e, gerçekleştirmiş oldular. Onun haricinde yine aldığımız önlemler dahilinde e, namazlar, e, cenaze namazları öğlen ve ikindide de bir geleneği vardı. Öğlen namazında mütakiben ve ikindi namazında mütakiben. Alan çok kalabalık olmasın diye özellikle Karşıyaka mezarlığında günlük otuz kırk tane defin olduğu için e, bu alan çok e, Yoğun olmasın ve vatandaşlarımız zarar görmesin diye sabah saat sekizden itibaren gelen vatandaşlarımızın cenaze hizmetlerini hemen başlatıyoruz. Yıkama işlerini yapıp kefenleyip saat sekizde, dokuzda, onda yani istenilen her saatte sürekli defin yaparak e, burada da büyük bir kalabalık oluşmasını engellemiş oluyoruz. Dolayısıyla bu diğer tedbirlerden. Diğer tedbirlerden birisi de mezarlık e, alanı çok büyük. Karşıyaka Mezarlığı üç bin beş yüz dönüm, Türkiye'nin en büyük mezarlığı. E, yaklaşık dört yüz elli bin e, meftun bulunmaktadır bu mezarlığımızda. Her mezarlığa iki tane ziyaretçi gelse e, ortalama günlük bir milyonu bulan bir sayısı var. E, Sayın Başkanımızın talimatlarıyla beraber e, mezarlıklarımızı biz ziyaretlere kapatmıştık. Tüm mezarlıklarımızı kapatmıştık. Ama daha sonra salgının biraz yumuşaması, Türkiye'de e, biraz e, bu işin rolantiye girmesinden sonra, biraz düzelmesinden sonra biz de mezarlıklarımızı özellikle Ramazan ayı olması hasebiyle ve e, bayram yaklaşmasından dolayı da mezarlıklarımızı tekrar e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey'in talimatları doğrultusunda tekrar e, ziyaretlere açmış olduk. Önlemlerimiz devam ediyor. E, girişlerde, çıkışlarda e, maske takıp takmayanları kontrol ediyoruz. Takmayanlar varsa maske dağıtımı yapıyoruz. Alanda kalabalık oluşturmamaya çalışıyoruz. Sürekli imamlarımız hemen e, gelen cenazeyi definle alakalı görevlendirmiş bulunmaktayız. Bu şekilde devam ediyoruz efendim. Genelgede diyor ki e, koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımız ilk önce hangi hastanede vefat ettiyse o hastanenin gasilhanede yıkanmak zorundadır diye çok açık bir genelge var. Ama hastaneler korkuyor, kaçıyor bu işte. Bizim e, sadece bu iş için e, biz gasilhane ayırdık. Vatandaşlarımızın isteği doğrultusunda vatandaşlarımızı yaklaştırmadan e, zaten kendileri de duyarlı davranıyorlar, çok fazla yaklaşmıyorlar. Biz bütün işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Yani bizim şu anda bu konuyla alakalı herhangi bir sıkıntımız olmamıştır efendim. Haftalık olarak e, özellikle şoförlerimizi, taşıyıcı şoförlerimizi, e, gassallarımızı haftalık olarak testlerini yaptırıyoruz. Şu ana kadar hamdolsun e, bizim e, mezarlık çalışanlarında ailesinden bulaşan ya da çevresinden bulaşan koronavirüs vakasına çok fazla rastlanmadı. Çok şükür. Ama hizmetlerimizde de hiçbir aksama olmadı. Yaklaşık iki aylık bir süreç dahilindeyiz. iki yüz civarında koronalıdan vefat eden vatandaşımızın defin işlemlerini, yıkama işlemlerini, taşıma işlemlerini gerçekleştirdik. Ee, il dışına nakil işlemlerini gerçekleştirdik. Ama hamdolsun şu ana kadar herhangi bir sıkıntı da yaşamadık. Burada e, ne vardır? Sadece idarenin aldığı tedbirler yeterli değildir hiçbir zaman. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, çerçevesinde yaptığım bir çalışma var. İyilik e, hastalıktan daha bulaşıcıdır diye. Bunu özellikle söylüyorum. Niye söylüyorum? Vatandaşlarımız ne kadar duyarlı olursa, ne kadar bu konuda e, önlemlerini alırlarsa biz bu koronavirüsü de e, çok rahat yenebileceğimize inanıyorum. Hamdolsun e, ülkemizde de yavaş yavaş geçtiğini düşünüyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum.